Var mı bir şey?
Sağlık ocağına baktık ama hiçbir şey yok komiserim.
Komiserim meydandaki eczaneye arkadaşlar gitmişler. Oradan tüm çevredeki eczaneleri aramışlar. Bir tane eczane yarım saattir telefonları meşgulmüş.
Hangisi o?
Meydandaki caminin çaprazında komiserim.
Tamam, gidiyorum ben. Siz de araştırın, etrafta özel muayenehanesi olan doktor var mı? Bir de telsizden geçin, destek ekip eczaneye gelsin.
Tamam, komiserim.
Tüm ekiplerin dikkatine, tüm ekiplerin dikkatine. Meydandaki eczanede şüpheli durum var. Destek ekip bekleniyor.
Kepenkleri kilitledin mi?
Evet.
Kapat.
Tamam.
Hepsini kapat.
Tamam.
Hadi.
Kurşun yarası bu burada zor.
Önce benim yarama bakacaksın, ondan sonra onunkine. Anladın mı? Zamanını ona göre ayarla. Çabuk ol.
Abi, bu Mahmut'u buldular galiba. Beykoz tarafında bir eczanede olduğunu düşünüyorlar.
Tamam Kesper, gelişmeleri haber ver.
Annen nasıl?
Aynı. Emrah geldin mi? Getirdin mi? Tamam. Dışarıda bekle, ben geliyorum.
Araba şurada.
Eyvallah. Öbürü? Dur bekle.
Kesper duymasın.
Başlatma şimdi Kesper'ını. Hadi kaybol.
Abi dikkat et ne olur.
Eczane kapalı. Tekrar ediyorum, eczane kapalı. Mustafa arkaya.
Burada mı?
Ne işin var senin burada?
Senin ne işin varsa. Uzaklaştırmam bitti benim, haberin yok mu?
Bu işte yoksun sen.
Saçmalama.
Benim dosyam. Yoksun, ayak altında dolaşma.
Sen mi karar vereceksin buna?
Ertan seninle uğraşamam. Git diyorsam git, ayak altında dolaşma.
Yanlış yapıyorsun Yurdal. Bu Savaş'ın kararı. Sen karışamazsın ki.
Karışırım. Karışacağım. Babayım ben, baba. Bugüne kadar karışmadık da ne oldu ha? Biri gitti sümsük bir kıza aşık oldu. Öteki de hastanelerde adamlara sarılıyor.
Vallahi ben gayet takdir ettim oğlanı. Yani aferin. Böyle bir zamanda Naz'ın yanında olmayacaksa ne zaman olacak?
Bildiğimiz birinin oğlu mu bu?
Ee, iyi bir ailenin çocuğuymuş ama ailesi yurt dışında. E söylemiştim ya sana daha önce bunu.
Tanıdık geliyor bir yerlerden. Gördüm ben sanki bir yerde ama.
<laughs> Belki cemiyet dergilerinde falan gördün. Düğünde, davette. Ya bizim çevre küçük biliyorsun, karşılaşmışsındır.
Mahmut Görgün etrafın sarıldı, teslim ol.
Mahmut Görgün teslim ol! Mahmut Görgün etrafın sarıldı, teslim ol!
Yaralı var burada, yardım edin! Yardım edin!
Evet. Tek şansım benim Mahmut Efendi. Ya benle gelirsin ya da burada geberirsin.
Arka kapıya çabuk!
Senin ne işin var burada? Sen niye geldin?
Keşke yukarıda ağlasaydın. Gülümser'e üzülmüşsün gibi olurdu.
Yurdal amca burada, savcı burada.
Tam benim ortamlar işte. Niye geldin demene gerek var mı?
Sen kendini yakalatmaya mı karar verdin? Mahvedeceksin her şeyi.
Senin ne işin vardı peki?
Saçma sapan konuşma, Savaş burada. Bilmiyormuş gibi.
Onu sormuyorum. Niye geldin? Sadece geçmiş olsun ama.
Başka ne olacak?
Birilerinin Savaş'ın canına kastettiğini duyunca gelip ona gerçekleri anlatmaya olabilir mi? Her şeyi kim mahvedecekti acaba? Ben baban Savaş'tan daha önemlidir diye düşünmüştüm ama gerçek öyle değilmiş. Savaş herkesten daha önemliymiş senin için.
Saçmalama. Öyle değil tabii ki.
Sen tarafını seçtin. Sana güvenmem artık. Bu işte yoksun.
Buna sen karar veremezsin. Biliyorum her şeyi.
O bildiklerini bir kişiye bile anlat. Artık baban da tehlikede olur. Onu kurtarmak için asla yardım etmem. O da benim babam gibi Yurdal'ın açtığı bir çukura düşer.
Anne, seninle konuşmam lazım. Lütfen ara beni.
Öldüreceğim beni.
Önü sonu bir yapacak. Dur. Geç.
Yapacaksan şimdi yap.
Eczaneye değil, baytara gelecektin Mahmutçum. Ben leşlerle uğraşmam. Savcı kendi pisliğini kendi temizlesin artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.